Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis Remastered serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler.
Yukarı çek! Yukarı çek!
bir dört, burası merkez, duyuyor musun?
Merkez, ben Nomad, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin.
Anlaşıldı Nomad. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal.
Hmm. Düşük irtifada kalacağız.
Askerleri U S S Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun?
Olumlu.
Güzel, onlarla kal. Seni vadiden geçirecekler.
Bizimle kal Nomad. İlerideki kampta saldırıya uğramış denizciler var. Tahliye etmeye gidiyoruz.
F otuz altı eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi beş dakika.
Anlaşıldı.
Tamam. Yanımızda yardımcı birlik de var.
Nomad yukarıda kal. Biz onları toplarken yukarıya göz kulak ol.
Allah.
Düşman görüldü. Nomad düşmanla çarpışmaya hazır ol. Tamam indik. Nomad bizi koru, yaralıları araca alalım.
Lan çok zor. Öyle dön.
Merkez, yükü aldık ve kalkışa hazırız.
Hava sahasını temizle Nomad. O
Oğlum çok şey lan hassasiyet. Kontrol edilemez bir hassasiyet ayarı var şu an.
kuşları yerden kaldırmamız gerek, tamam.
Biraz azalttım.
Anlaşıldı.
Daha iyi oldu gibi. Tamam.
Aferin Nomad, iyi iş çıkardın. Gökyüzü temiz. Tüm birimler, hava sahası temiz. Kalkış işlemine devam edin. Nomad, dost birimlerle kal.
Minnettarız Nomad. Vadinin birkaç kilometre yukarısında bir tahliye noktası daha var.
Topukla Nomad, bizi izle.
Böyle bir e, uçak, savaş uçağı oyunu falan da oynayabilirim. He. Severim öyle oyunları.
Küre genişliyor. Solda kal Nomad.
Bilginiz olsun. Takipte kalın. Sola doğru mu? Lan lan. Ne oluyor? Niye alçaldık o kadar? Bak.
bir sekizden altı beşe. Orada hayatta kalan
He, şeyim var orada.
Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız. Allah kahretsin.
Farklı bir akım var. Hava akımı var. O yüzden mi?
üç kilometre doğuda.
He, ateş olan yerden gitmeyeceğiz abi. Ateş bizim şeyimizi e, türbülansa girmemize sebep oluyor galiba.
Nomad, vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla, tamam.
Anlaşıldı merkez.
Burası Akbaba iki sıfır. Acil hava desteği bekliyoruz.
Dayan Akbaba, yoldayım.
Elini çabuk tut Nomad. Kalkış için gökyüzünü temizle. Tamam. Merkez, burada zulalanmış Kore cephanesi var. Constitution'a götürmeliyiz ama yükümüz çok fazla. Onlar alabilecek bir kuş var mı?
Anlaşıldı iki sıfır, bir sekiz, altı beş. Oraya gidin ve cephaneyi toplayın. Nomad, gökyüzünü kontrol et.
Anlaşıldı merkez. Nomad, koru bizi.
Tamam, koruyorum dur.
Beni kim koruyacak?
Akbaba iki sıfır, ben Nomad. Gökyüzü temiz.
Anlaşıldı Nomad, kalkışa devam et.
Nereye temiz oğlum?
Tamam, havalandık.
Bu ne?
Yardım için sağ ol Nomad. Kuşları uçak gemisine geri götürelim.
Tüm birimler, ilerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak.
Oğlum şuna bir saldırsanıza.
Dikkatli olun, tamam.
Anlaşıldı merkez. Düşman her yerde ama elimden geleni yaparım.
Heh. Buradan devam edeceğiz. Allah, kayalıklar falan düşüyor.
Ah siktir, bu ibneler çok hızlı. Konvoyun her yerini sarmışlar. Zımbalayamıyorum. Bizimkileri burada benzetiyorlar. Lanet olsun, konvoyun işi tamam çocuklar. Onlar için bir şey yapamayız. Buradan çıkalım. Merkez, konvoyu kaybettik. Üsse dönüyoruz.
Anlaşıldı. Çıkabiliyorken oradan çıkın.
Nomad, üsse dönüyoruz. Bizi izle, sana yol göstereceğiz.
Ya yol göstermesi sıkıntı değil. Sıkıntı şunlardan kurtulmak. Bunları görmezden mi geleceğiz? Ne yapacağız anlamadım ki.
Ah siktir. Paramparça oluyorlar.
Hay aksi. Zavallıcıklar ya.
Onlara artık yardım edemeyiz.
Hasarımız ne ara sıfıra indi lan?
Bu adadan hemen gitmeliyiz.
Uçaktakiler tamir mi etti uçağı, ne yaptı?
Oradan çıkabildiğimize inanamıyorum. İyi iş Nomad.
bir sıfır dokuzda uçuş düzenine dönüyoruz. on dokuz kilometreden geri sayım. Onları tek parça halinde götürelim.
Ne var? Uçak savar falan mı var burada? Gemiye mi gideceğiz? Uçak gemisine gidiyoruz abi.
İyi uçuş Nomad.
Tamam.
Uçak gemisinden yirmi kilometre uzaktasın. Gökyüzü temiz. Onları eve getirin çocuklar.
Nomad, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık. Yanımda Prophet ve Helena var. Sen neredesin?
Duyuyorum Psycho, yoldayım. Tahmini varış süresi on dakika.
Elini çabuk tut ahbap. Sana ufak bir hediye getirdim.
Tamam. Başarıyla tamamladık abi uçak sürüşünü.
Nasıldım?
Hala hayattayız Teğmen. Bence çok iyiydiniz.
Filo komutanları, iniş ve kalkış operasyonlarına devam edin.
Nomad! Neyse ki başardın. Baksana şuna. Pilotlardan biri getirdi.
Hey Nomad! Şu bokun bir ucundan tutsana oğlum.
Evet, Psycho'nun küçük avı.
Tamam, kıpırdatmayın.
Hey, dikkat etsene.
Bu şeyi buraya amiralin manyakları getirdi.
Bir şey mi diyorsun Collins?
Hayır efendim.
Ben de öyle düşündüm.
Ne oluyor be?
Belliydi böyle bir şey olacağı.
Hani ölmüştü lan?
Cavlağı çekmiştir değil mi?
Madendeki jeneratörlerimizle de aynı şeyi yaşadık.
Ne bok oldu şimdi?
Bu yaratıklar yakındaki güç kaynaklarının enerjilerini emiyor.
Bunu biz onu buraya getirmeden söyleseydin.
Nomad, amiral seni komuta merkezinde görmek istiyor. Yolladığın görüntüler biraz heyecan yarattı.
Bayan.
Hemen oraya gitsek iyi olur.
Siz gidin. Sonra görüşürüz.
Peki.
Hadi oğlum, amiral bey.
Abi zaten bütün problem bunları adada bulmamızla başladı.
Seni görmek güzel Cypher. Nerelerdeydin?
Bir tane de gemiye getirmişiz.
Prophet o kürenin içinde
Neden? İncelemek için.
Nomad,
Şimdi bu bize neye mal olacak göreceğiz. Şuradan gireceğiz değil mi?
Başçavuş McCaughan cephanelikten çağrıldı.
İnsanoğlu ve ders almama özelliği.
Bütün hava...
Buradan geçmem lazım galiba.
Pekala. Japonya'dan gelen bir sıhhiye gemisi var.
Buradan mı gideceğim?
Kadar kendimizi idare etmeliyiz. Depolara bir travma merkezi kurun. Hemen.
Emredersiniz.
Köprüye Komuta merkezine gideceksin.
Nereden? Buradan mı? Yok, buradan da değil.
O kapıdan çık ve işaretleri takip et.
Programımızda olmadığını söylüyorum.
Doktor Merkezine gelin.
İşaret ne diyor abi?
Doktor Rosenthal komuta merkezine.
Hı. Nasıl mı? Heh.
Bir salaklık yapmadan Prophet'ı bulmam lazım. Sonra görüşürüz.
Strickland, beni duyuyorsan adadaki herkesi buradan götürmelisin. Bu şeylerden binlerce var ve uyanmaya başlıyorlar.
Bu bir işgal. Nomad, orada iyi bir iş çıkardın evlat. Senden aldığımız görüntülerin neticesinde kuvvet komutanları nükleer bir saldırı emri verdiler. Beyaz Saray'dan onay gelir gelmez o piçleri haritadan sileceğiz.
Amiral, acele bir karar vermemeliyiz. Diğer olasılıkları da değerlendirmek için zamana ihtiyacımız var.
Başkandan ve kuvvet komutanlarından daha iyi bildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz sanırım doktor. Bir hafta önce askeri istihbarat uydularımız adada bazı anormal ısı hareketleri belirlediler. Önce Korelilerin nükleer deneme yaptığını sandık. C I A ve Ulusal Güvenlik bunu duydu. Dahası var.
Dört gün önce NASA dağın merkezinden yayılan yüksek frekanslı bir sinyal belirledi. Sinyal M otuz üç galaksisindeki bir yıldızı, yani buradan yaklaşık dört milyon ışık yılı uzağa hedef almıştı.
Yardım çağrısı olabilir. Birileri yardım istiyordur.
Bulduğunuz örneklerin milyonlarca yıllık olduğunu söylemiştiniz.
Doğru ama teknolojileri o kadar ileri ki bu dünyaya ait olması mümkün değil. Ya burada mahsur kalmışlarsa ve şimdi de yardım istiyorlarsa?
Kim oldukları ve nereden geldiklerini bir kenara bırakıp harekete geçmeliyiz. Nükleer füze yüklü uçaklarımız hazır bekliyor.
Özür dilerim ama nükleer silahların savunmalarını delebileceği bile garanti değil.
Garanti istiyorsan git bir tost makinesi al. Gezegenimizin geleceği tehlikedeyken burada oturup bu tartışmalara giremem.
Bu çok gülünç. O şeyler temas ettikleri güç kaynaklarının hepsinin enerjisini emdiler. Dağın tamamı dev bir enerji deposuna dönüştü. Şu verilere baksanıza. Bu enerji kaynağı dağın her tarafına dağılmış durumda. Şunun şekline bir bakın ve gemiye getirdiğimiz yaratıkla karşılaştırın. Benim tahminim bu şeyin canlı olduğu ve güçle beslenen bir organizma olduğu yönünde. Ona karşı nükleer güç kullanırsak neler olacağını öngöremeyiz.
Kullanmazsak neler olacağını tahmin edebiliyor musunuz?
Başka bir yol olabilir. Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Zamanımız kalmadı doktor.
U S S Lexington'a bağlantı kayboldu.
Burada görevi olmayan tüm personel hemen dışarı çıksın.
Cephaneliğe gidiyorum. Bu götle işinizi bitirdiğinizde beni bulursunuz.
Buna sen de dahilsin Teğmen.
Generale göt diyeceksin ve tutuklanmayacaksın, öyle mi?
Duymuyor mu? Dışarı çık dedim.
Aman be, ne bağırıyorsun, Allah Allah.
Komutanınızı cephaneliğe giderken gördüm. Sanırım sizi bekliyor efendim.
Peki.
Teğmen Newman uçuş güvertesinde bekleniyorsunuz. Teğmen Newman uçuş güvertesine.
Buradan mı?
Lanet olsun. Bu rakamlar doğru olamaz. Ne kadar çok ölü ve yaralı var.
Doğru doğru.
Koridorun sonunda, sağda.
Burada mı? Heh, buldum. <laughs>
Teğmen Chapman lütfen
Kullan diyor.
Teğmen Chapman lütfen mühendisliği arayın.
Aa. <laughs> Kullanabiliyoruz. Alabiliyoruz peki? Alamıyoruz. Kolay gelsin.
Değil mi?
Ben nomadim. Evet, nomad.
Bizim pilotları bile solladı.
Evet, solladım. Cephanelik. Heh.
O kürenin içindeymişsiniz dediler. Ondan giysiler bir harika.
Doğru.
Cephanelik o
<laughs> Anca öyle izlersin, bakarsın işte. İçine giremezsin.
Nasıl çalışıldığı hiç bilmiyorum.
Nomad, başardın.
Aha. Prophet buradaymış. Psycho nereye gitti o zaman?
Tamam oğlum. O silahı oraya nasıl taktığını hala anlayamadım patron.
Biz de...
Bu mu Psycho?
Ateşleme mekanizması karmaşık.
Psycho'ymuş bu.
Kendisine mühendislik uygulamamız bile haftalar sürerdi. Oysa sen onları savaş alanında değiştirdin. Hatta güç kaynağını nano giysisine entegre etmişsin. Çok başarılı.
Huyum kurusun.
Çok mütevazisin. Pekala. Giysin birkaç değişiklikten sonra işler hale gelecek. İstediğin gibi hidroiticilere fazladan güç sağladım. Gitmeye hazırsın.
Doktor Gillespie, Nomad'in nano giysisine bazı testler uygulamam gerek. Sizin yardım edebileceğiniz söylendi.
Oturun oturun. Oturun Teğmen. Giysinizin kayıt cihazından edineceğimiz çevresel verileri inceleyeceğiz.
Okey.
Hey patron, nereye gidiyorsun?
Bu işi bitirmeye.
Bu iş adaya füze salladıklarında bitmeyecek miydi? Yanlış mı biliyorum?
Amiral Morrison'ın yaptıkları beni ırgalamaz. Füzenin etkisi yüzeyle sınırlı kalacak.
Prophet bekle.
Evet, sizin için ne yapabilirim doktor?
Yaratıkların şarj olurken kullandıkları bir sinyal dizisi tespit ettim. Bu onları bir aşırı enerji yüklemesine karşı savunmasız bırakabilir. Sinyallerinden biri nano giysi yoluyla gönderilebilir mi?
Hallederiz. Bir yolunu bulurum.
Ya frekansı uzaktan değiştirmek istersen?
Oldukça kolay bir iş. Kablosuz bağlantısı olan bir bilgisayardan sinyal gönderebilirsiniz. Bu size deneme yapma imkanı sağlayacaktır.
Bana ne yapacaksınız anlamadım.
Eğer teorim doğruysa bu şeylerle savaşmak için yürüyen bir silah haline geleceksin. O zaman dua edelim de Morris'in ne yaptığını biliyor olsun.
Doktor Rosenthal hemen köprüye gelin. Doktor Rosenthal hemen köprüye gelin lütfen.
Amirali bekletmeyin doktor. Burayı ben hallederim.
Tamam. Nomad, hazır olur olmaz benimle köprüde buluş.
Güzel kız. Benim alanımda onlardan fazla yoktur. Bundan on yaş daha genç olacaktım. Ha işte geldi. Şuradaki rafın üstüne koy.
Tamam.
Prototip tak topu. Nano giysisiyle kullanılmak üzere tasarlandı. Henüz deneme aşamasında. Sahada ise hiç denenmedi. Nükleer itici güçlü mermi atıyor. Tıpkı el bombası fırlatıcısı gibi. Ama bu çok daha fazla gürültü çıkartıyor. Teknolojide son nokta.
Onu deneyebilir miyim?
<laughs> Hayır. Sanırım burada işimiz bitti Teğmen. Vericinizin ince ayarlarını yapma işini Doktor Rosenthal'a bırakıyorum.
Sağ ol doktor.
Sorun değil. Artık köprüye gitseniz iyi olur. Amiral sabır yönünden biraz zayıf.
Nomad.
Hı.
Helena'yı görürsen ona şey der misin? Ee, neyse boş ver.
Tamam. Söylerim. Neyse boş ver derim ona. <laughs>
O şeye dikkat et. Alev alabilir.
Sakin ol, ne yaptığımı biliyorum.
Beyler, ben Amiral Morrison. Birkaç dakika önce başkan tarafından adadaki düşman güçlere karşı sınırlı bir nükleer saldırı düzenlememiz için yetki verildi. Bilindiği gibi nükleer güç kullanmak çok ciddi bir karardır. Tam olarak ne tür bir düşmanla karşı karşıya olduğumuzdan hala emin değiliz. Ancak özel operasyon birimimizin topladığı istihbarata dayanarak gezegenimizin büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu değerlendirmekteyiz. Önümüzdeki dakikalarda ne olursa olsun hepinizin şeref ve disiplin duyguları içerisinde görevlerinizi ifa edeceğinizi biliyorum. Şimdi savaş istasyonlarına rapor verin ve çarpışmaya hazır olun. Nasıl güreştiğimizi gösterelim onlara çocuklar.
Bu taraftan Teğmen. Amiral sizi bekliyor.
Tamam. Aferin asker.
Efendim?
Binbaşı Barnes, ben Amiral Morrison. Hemen o uçuş aracını indirin. Binbaşı Barnes! Ne yapıyor bu?
Efendim, alıcıları bozayım mı?
Bırak gitsin.
Evet, çakılsın denize.
Kendi ölüm emrini imzaladı. Vakit geldi Teğmen. Fırlatmaya hazırız. Senin şu binbaşın emirleri hiçe saydı. İzinsiz cephaneliğe girdi, bir hava aracı aldı, adaya gitti.
Prophet hala orada mı? Fırlatmayı ertelemeniz gerek.
O kendi seçimini yaptı Teğmen.
Amiral, bunu tekrar düşünmeniz için size yalvarıyorum. Bu çok riskli. Ya onların beklediği de buysa? Ya tam olarak istedikleri şeyi yapıyorsa?
Şöyle böylelerle kaybedecek vaktim yok doktor. Pentagon'dan nükleer güç kullanmak için onay aldık. Emirler çok açık.
Komuta kontrol. Burası Marauder bir. Kitlenme tamam. Fırlatma menziline yaklaşıyoruz. Tamam.
Anlaşıldı Marauder bir. Beklemede kal. Biz hazırız efendim.
Ya yanılıyorsanız amiral? Sonuçlarına katlanabilecek misiniz?
Fırlatma işlemine devam edin.
Emredersiniz efendim. Marauder bir, burası genel merkez. Onay verildi. Yükü bırakabilirsin, tamam.
Umarım yanılmıyorsunuzdur.
Anlaşıldı.
Sen, ben ve gezegenin geri kalanı.
Bu küre gittikçe genişliyor.
İşe yaradı baya.
Bu da nesi?
Sanırım onu daha da güçlendirdik.
Efendim, radarda cisimler görüyorum. Sekiz, yo on iki. Aman tanrım!
Herkes yere!
Şu alevleri söndürün! Hemen! Kendine gel Nomad. Bütün gemi birazdan cehennemi boylayacak. Yaratıklar geminin her tarafında delikler açıyor. Oraya git ve savaş asker. Bu gemiyi kaybedemeyiz.
Yumruklarımla mı savaşacağım? Silahım nerede?
Hemen mal gibi durma, zorla ve aç şunu.
Mal gibi mi durma?
Güzel.
Çok güzel vurdum.
Nomad, vericide sinyal denemeleri yapacağım. İşe yararsa bana haber ver. İyi şanslar.
Peki. Sağ ol. Bunu şey yapamıyoruz. Allah. Minigun buldum. Benimdir. Mermilerini buldum. Güzel. Başka bir şey yok galiba burada. Çıktım dışarıya. Ne oluyor? Nerede? Tamam, indirdiler. Aa, bunlar ölüyor zaten direkt. Görevimiz ne abi? Uçuş güvertesini savunmak. Tamam. Aha, daha da geliyor. Oğlum he. Ben şunu ay zannettim dedim. Birkaç tane ay var.
Maksimum. Enerji.
Allah, ölüyoruz lan.
Maksimum zırh.
Cephaneyi... Heh, şuradaymış lan cephane. Gauss mu? Roketleri de alalım. Gauss tüfeği al. Tamam. Minigun cephanesi yok muydu ya? Bu şuna bak lan. Ordu çıktı içeriden. Adanın şeyinden. Dağdan daha doğrusu. Bu ağa mı?
Asansöre doğru gidin. Silahları doldurun ve tekrar toplanın.
Ha, minigun cephaneleri buradaymış.
Nomad, reaktör çekirdeğinde sızıntı var. Mühendislerimiz alt güvertelerde mahsur kaldı. Güverteden hangar bölmesine giden asansörlerden birine bin.
Arkadaşlar burada bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.